Dedik ya, Sayın Solakoğlu'nun da paylaştığı halka arz endeksinin düşen trend çizgisini kırıp yukarıya attığı bir dönemde gerek halka arzlara gerek yan tahtalara ufak ufak tepkiler gelmeye başladı. Ufak ufak arz fiyatının altında olan şirketler yavaş yavaş alımlarla yükselmeye başladı. Tabii ki çoğunlukla teknoloji, enerji sektöründe bu geri çekilmenin bir an önce toparlanması lazım. Özellikle enerji hisselerinde içeride kalan, aşağıda kalan, yukarıdan alıp aşağıda kalan çok kişi var arkadaşlar. Maliyetler ne yazık ki yukarıda kaldı. Umuyoruz yakın zamanda onlar da toparlanacaktır. Onur Yüksek Teknoloji'nin şöyle grafiğine baktığımızda bir de şurada BIST halka arz endeksine şöyle bir düşen trend çizgisinin kırılımının Sayın Solakoğlu paylaşmış. DCD Trading'in de onaylı izahnamesini gelmediğini paylaşmış. Onur Yüksek Teknoloji'de de bakın şurada Trade'den paylaştığı şu grafik. Hani düşen kanal içinden çıkışın gösterildiği bir grafik var. 79.90 kırıp kalıcılık sağlar ise 86.75'e kadar çıkar diyor. Son kapanışı zaten 79.20. Yarınki açılışa bakacağız. Yarınki açılışta hani tek tek ufak ufak son 10-15 halka arz hissemiz eğer kendisini toparlayıp yükselişe geçerse ben inanıyorum ki gerek enerji sektörü hisselerinde, gerek yan tahtalarda, gerek halka arzlarda bu yükseliş katlanarak birbirlerine temas edecek, devam edecektir diye düşünüyorum arkadaşlar. Hani ne diyoruz? Endekste sadece bankacılıkla, sanayiyle, holdinglerle bu yükseliş sürmez. Bütün şirketlerin, bütün hisselerin bir topyekün bir destek vermesi lazım arkadaşlar. Umuyoruz bizim hedefimiz yüksek. 13.500'ler, 14.500'ler bir gelsin, bir bakalım. Özellikle şu endeks şirketlerinin hedefleri bir gelsin. Bir onları görelim. Aracı kurumların hedeflerini sık sık paylaşıyoruz sizlerle. Onlardan diyoruz ki işte 2-3 tane hisse bulun, değerlendirin, kademeli alımlar yapın. Tabii ki yatırım tavsiyesi olmamak kaydıyla uzun vade kademeli alım candır arkadaşlar. Biz buradayız. Görüşürüz tekrar.